Sivrisinekler hem varlıklarıyla hem de taşıdıkları hastalıklarla bizi rahatsız ederler. Sivrisineklerin çoğunun üremesine aslında biz yardımcı oluyoruz. Sivrisinekler ovalardan veya tarlalardan değil, mahallemizde, evlerimizde, bahçelerimizde, havuzlarımızda bulunan uygun ve kendi hazırladığımız kaynaklarda üreyip çoğalmaktadırlar. Alabileceğimiz çok basit ve etkili önlemlerle sivrisinek sorununun önüne geçebiliriz. Bunun için evlerimizde bulunan, içerisinde su biriken kapların, leğenlerin, kullanılmayan araba lastiklerinin, saksı altlıklarının içerisindeki suları boşaltmalıyız. Evcil hayvanlarımız ve sokak hayvanları için koyduğumuz su kaplarındaki suları en fazla üç günde bir değiştirmeliyiz. Süs havuzlarımızın içerisindeki suyu sık sık değiştirmeli veya içerisine sivrisinek larvalarıyla beslenen balıklar koymalıyız. Kullanılmayan yüzme havuzlarının üzerini sıkıca kapatmalı veya suyunu boşaltmalıyız. Kırık rögar kapaklarını yenisiyle değiştirmeliyiz. Depoların çürümüş veya kırık kapaklarını yenilemeliyiz. Açık depoları kapatmalıyız. Bu önlemleri uygulayarak sivrisinek mücadelesini kendimiz yapabilir, tüm canlılara, çevreye ve insan sağlığına zarar vermeden bu mücadelede başarılı olabiliriz.